Uyandığımda kendimi epey bir yorgun hissediyordum. Sanırım dünkü çalışma tempomdan kaynaklıydı. Kalktım, elimi yüzümü yıkadım. Oğlumun odasına gittim. Bir baktım yatak boş. Diğer odalardan birindedir diyerek evi dolaştım. Aman Allah'ım, oğlum yok. Panikle sağa sola baktım. Alt komşumuz olan Saliha ablaya gittim. Beni görünce o da epey bir korktu. Durumu anlattım. Bekle beraber bakalım dedi. Üzerine hırka alıp geldi. Dışarıda bir oraya bir buraya baktık. Eşim işe gitmişti. Başlarda onu korkutmamak için aramak istemedim. Ama aradan bir saat geçmesine rağmen çocuktan ses seda çıkmayınca ben de eşimi aradım. Yarım saate geldi. Geldiğinde bana kızar diye bekledim. Sağ olsun bana bir şey demeden o da bize katıldı. Beraber aramaya devam ettik derken camiden bir anons sesi geldi. Kayıp bir çocuğun bulunduğunu ve çocuğunu kaybedenlerin camiye gelmesi söylendi. Biz de gittik. Baktık oğlumuz Hasan. Ben orada sevinçten hüngür hüngür ağladım. İmamla konuştuk. İmam bize oğlumuzun yakın bir yerde olan mezarlıkta bir mezarın kenarına otururken oradaki temizlik işçisi tarafından görüldüğünü ve temizlik işçisinin oğlumuzla konuşup onu camiye getirdiğini söyledi. Biz de bir teşekkür etmek maksadıyla işçiyi bulup kendisiyle konuştuk. Adamın adı Turan'dı. Allah razı olsun Turan abi, oğlumuzu sen bulup camiye getirmişsin dedik. O da bize, evet ben işimi yaparken bir baktım bir çocuk tek başına bir mezarın kenarında oturuyor. Sağa sola baktım, kimseler yok. Ben de yanına gidip kim olduğunu, buraya niçin geldiğini sordum. Cevap vermedi. Zar zor adını söyledi. Ben de biraz bekledim. Belki anası babası gelir diye. Ama ne gelen var ne giden. Ben de aldım camiye götürdüm. Biz tekrardan teşekkür edip oradan ayrılıp eve gittik. Saliha abla da kendi evine gidince oğlumuza oraya nasıl gittiğini sorduk. Bu arada oğlumuz 5 yaşında ve yabancılarla pek konuşmaz. Neyse, oğlumuza sorduk. O da bize bir adamın onu uyandırıp oraya götürdüğünü söyledi. Eşim ve ben şok olduk. Eşimin de epey bir korktuğunu hissettim. Tekrar sorduk. Oğlum tekrar aynı şeyi söyledi. Eşim bu olayı ailesiyle paylaştı. Onlar da korkmuş olsa gerek hemen bize geldiler. Ne yapacağımızı bilemedik. Kime gidelim, ne yapalım derken eşim bir süre beklememiz gerektiğini, daha dikkatli olmamız gerektiğini söyledi.
Biz de bundan sonra birkaç gün oğlumuzla uyuduk. Aradan 10 gün gibi bir zaman geçtikten sonra sabah gene oğlumu evde bulamadım. Aklıma geçen günkü olay geldi. Hemen mezarlığa koştum. Aman Allah'ım, oğlum orada. Hem de Turan abinin dediği mezarın kenarında oturmuş bekliyor. Kapıları kilitlediğimiz halde oğlum nasıl olmuştu da evden çıkabilmişti. Gene eşimi aradım. Eve geldi. Saliha abla da benim apar topar çıktığımı görünce o da bize geldi. Olayı Saliha ablaya anlattım. Saliha abla tanıdık bir hocanın olduğundan bahsetti. İsterseniz sizi o hocaya götürürüm dedi. Biz de çocuğumuzu aldık, hocanın yanına gittik. Hoca oğlumuzun iki sefer aynı mezara gitmesinden işkillenip bizim o mezarda yatan kişinin yakınıyla temas kurmamız gerektiğini ve o kişi hakkında bilgi almamız gerektiğini söyledi. Yoksa bu işin çözülemeyeceğini, tam olarak netlik kazanamayacağını söyledi. Bu işin birden fazla nedeni olabilirmiş. Biz de nasıl ulaşırız derken Turan abiyi bulduk. Olayı anlattık. Turan abi hani şu bizim oğlumuzun ilk kaybolduğu zaman onu camiye getiren temizlik işçisi. Neyse, olayı anlattık. O bizi o mezarlıktan sorumlu birisiyle görüştürdü. Adamı tanıyormuş. Adama durumu anlattık. Sağ olsun anlayışlı biri çıktı. Bize telefon numaramızı bırakmamızı, o mezara gelen biri olursa bizimle iletişime geçmesi için konuşacağını söyledi. Aradan 1-1,5 ay geçince bir gün biri eşimi aramış. O mezarda yatanın annesiymiş. Sonra kadınla bir araya geldik. Bizi evine davet etti sağ olsun. Başladı oğlundan bahsetmeye. Oğlu 17 yaşında vefat etmiş. Yaz tatillerinde çalışıyormuş. Bir gün sabah işe giderken bir araba çarpıp kaçmış. Oğlu da oracıkta can vermiş. Kaçan adamı bulamamışlar. Olay 2 yıl önce ilçe merkezine yakın ama biraz da tenha bir yerde olmuş. Arabanın sesinden uzaktakiler olay yerine koşmuş. Ancak oğlunu kurtaramamışlar. Arabada çoktan kaçıp gitmiş. Kadın daha sonra içeri girdi ve elinde kırmızı bir kazakla geldi. O gün oğlunun üzerinde o kazak varmış. O sıra eşime baktım, bembeyaz olmuştu. Olayın etkisindendir diye düşündüm. Kadınla beraber uzun uzun konuştuk, beraber ağladık. Sonra vedalaşıp eve geldik. Aradan bir hafta geçti. Eşim taşınalım diye tutturdu.
Ben taşınmak istemiyordum. Ama eşim benimle hemfikir değildi. Bu taşınma meselesini ara ara açtı. Bir gün ısrarla sordum. Çünkü hep bir huzursuzluk halleri sergiliyordu. Eskisi gibi yemek yemiyor, çocuğumuzla eskisi kadar ilgilenmiyordu. Benim ısrarlarıma dayanamayıp bir şeyler anlattı. Oğlumuzun meselesinin huzurunu kaçırdığını söyledi. Yalnız ben o olayı neredeyse unutmuştum. Bir gece eşimin rüyasında konuştuğunu duydum. Ne dediği pek anlaşılmıyordu. Biraz sonra yataktan sıçrayarak kalktı. Ter içinde kalmıştı. Ona su getirdim. Ne oldu? Lütfen anlat. Günlerdir huzursuzsun. Ne olur benden saklama diyerek sarıldım. Baktım ağlamaya başladı. Bir süre sonra gözleri kızarmış halde bana baktı. Bir anda ben öldürdüm dedi ve ben şok geçirdim. Benim sesim çıkmayınca kırmızı kazaklı çocuğa ben çarptım dedi. Bir hikayemizin daha sonuna geldik. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açıp bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere. Hoşça kalın.